Merhaba. Bugün sizlerle tek kelime etmeden bozok kodu yapacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk kodumuz bu. Bu saç kodu. İlk başta konuştum çünkü videoya da başlamış gibi hissedemedim. O yüzden yani. Bu sefer tek kelime etmeyeceğim. Şöyle bir saç bu arada. Bu da. Şimdi konuşuyorum çünkü kod girmeyeceğim. Yani video arası şu an. İsteyenler buraya girip buradan premium varsa böyle böyle buradan alabilirler bunları. Kulaklık kodlu. Ben kulaklık kodunu alacağım. Premium değilseniz de eğer zaten bunların kodunu da vereceğim. Benim orada verdiğim kodları kullanırsınız. Ben buradan şimdi kullanmayacağım boşu boşuna. Çünkü neydi o kod vereceğim ya, boşu boşuna uğraşmayayım diye. Bu ne lan? Ha, çok güzel. Ama şu an bize yakışmaz. Bebek olursam belki yaparım. Bu ne? Bakın çok güzelmiş. İsterseniz onu kullanabilirsiniz yani, çok güzel. O zaman hadi devam edelim. Tek kelime etmeyeceğim.
Güzel.
Evet arkadaşlar, video bitmiş durumda. İnşallah benim videomu görmüşsünüzdür, öbür videolarımı. Bu arada siz yürümeyi başka yapın. Siz yürümeyi şey yapın, bakın göstereyim size. Ya da istediğiniz yapabilirsiniz ama sizi bozuk sansınlar istiyorsanız durmayı hepsini bu yapın. Bay bay.